Evet, merhabalar. Bugün size, bu akşam size kavurga yapacağım. Keşkekten. Ben bunu önceden 3 saat falan ısladım. Aşurelik bulguru bu. 3 saat ısladıktan sonra iyice yıkadım. Süzekten süzdüm, hiç suyu kalmadı. Şimdi bunu iki tane bezin arasında tamamen kurulayacağım. Şöyle. İki tane temiz bezin arasına koyacağız. Hepsini kurulayacağız. Şöyle bir kurulayalım önce. Suyu, nişastası, hiçbir şey kalmasın. Suyunu tamamen alacağız. Çıtır çıtır olacak. Şöyle suyu bezle alın suyunu. Zaten suyu tamamen süzüldü. Tuzlu, atıştırmalık, çıtır çıtır akşamları çayın yanına alıp da çıtır çıtır yiyeceğiniz bir atıştırmalık. Kavurga diye geçiyor ismi. Kurulandı. Bayağı kurulandı. Kurulamazsa tavaya nişastası yapışır. Zor çevrilir. Biraz şöyle kurutursanız iyi olur. 3 saat falan soğuk suda ısladım. Kaynatmadım. Sadece ısladım. Evet, tavaya koydum. Tavada yağ, hiçbir şey yok. Sadece tuz koyacağız. Siz de arzu ettiğiniz kadar tuz koyun. Tuzlu olacak. Çıtır çıtır. Ara ara karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi kızarmaya başladı çıtır çıtır. Bir 5 dakikası falan var herhalde. Evet, gördüğünüz gibi kızardı. Uzun süre saklayabilirsiniz bunu. Soğuttuktan sonra kavanozlara koyun, kaldırın. Uzun süre durar. Çocuklarınıza yedirirsiniz. Bayağı bir uzun süre durar. Şimdi ben bir tadına bakayım. Siz de tadına bakarak yapın. Çıtır çıtır. Evet, çıtır çıtır olmuş. Tam şimdi artık altını kapatıyorum.